Cümleten selamlar değerli dostlarım. Ben Emrah Çolakoğlu. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Ee, videolarımı izlemeden önce lütfen abone olmayı unutmayalım. Olumlu veya olumsuz tüm yorumlarınızı bekliyorum. Evet değerli dostlarım, biliyorsunuz Tipo tek kapı, e, sedici valvole, orta valvoleri e, Türkiye'de yan marşpiyerleri bulunmuyor maalesef. E, satılan bir parça değil. E, bulunan bir parça da değil. Çok zor bir parça. E, sağ olsun Selçuk abimiz e, bizim bunu Bülent abimizden kalıbını alarak, kendi orijinal marşpiyerlerinden kalıbını alarak fiberden bize döktürdü. Gördüğünüz üzere hepsi e, çok güzel bir şekilde çıkmış. Biraz pürüzlüler falan var ama mecbur uğraşacağız. Macunlarımızı çektik, e, zımparalayacağız. Burada kapak yerleri var. Görüyorsunuz biz kapak yerlerini açmayacağız. E, ama işaretini güzelce buradan koyacağız. Kapak varmış gibi gene kapaklı bir şekilde görünecek. E, o şekilde tesviyesini yapacağız. Ayrıca de e, biliyorsunuz burada da kırmızı şeritlerimiz çekilecek bu şekilde. E, bu kanal biraz temizlenip güzelce e, temizlendikten sonra kırmızı şeritleri çekilerek Türkiye'deki e, tek kapı marşpiyerlerimiz elimizde mevcut olacak. Yani e, biliyorsunuz tek kapı tipi aldık. Biz bu tiponun çok özel olmasını istiyoruz. E, iyi bir şekilde toplamak istiyorum ve tüm orijinal ekipmanlarını bulamasam bile en azından kaliteli parçalarla toplamak için mücadele veriyoruz. İşte gördüğünüz gibi biraz işçilik var buralarda, biraz bizi uğraştıracak ama yapacak bir şey yok. En azından tek parça Tipo'nun tek kapı marşpiyerleri artık elimizde. Ee, sağ olsun buradan e, yapan, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sedici Valvole Kandıra'da.